Harita bulamadım ya, şehir haritası, ama bir tane ufak bir rehber gibi bir şey buldum. Nasıl yürünür etraf diye. Ay. Abi bu çantayla gezmek zor ya. Vallahi zor. Neyse, yapacak bir şey yok abi. Parasızlık. Neyse, abone olun ya, beğenin, like atın, yorum atın. Harbi yorumlarınızı merak ediyorum. Bir Lüksemburg'la alakalı bilmediğimiz şeyleri yazın bakalım altta sizin varsa bildiğiniz. Bu meydan da güzel ya. Bu arada burada eylem var abi, Gazze ile alakalı. Bu Gazze konusu arkadaşlar bütün Avrupa şehirlerinde gerçekten bayağı hassas bir konu oldu. Özellikle bu İsrail'in son aylarda yaptığı saldırılar, yani bütün o Yahudi lobisini abi ciddi anlamda kırdı. Özellikle halk nezdinde inanılmaz derecede kırdı yani. Bak böyle polis önde arkada böyle Gazze için yürüyüş yapıyorlar abi. Böyle Filistin bayraklarıyla yürüyüş. Bu konuda bayağı ilerlediler ya. Bu konuda gerçekten özellikle bu İsrail'in saçma lobisini kırabildiler. Her yerde inanılmaz eylemler yapılıyor Avrupa'da. Gezerken sürekli görüyorum. Neyse, iyi bir şey. Bakın arkadaşlar, bu eylemi yaptıkları yer Grand Düklük Sarayı. Yani Büyük Dük'ün Sarayı'nın önü. Direkt abi burada Filistin bayrakları her yerde. Free Gaza diyorlar bak. Bak bu gördüğünüz saray Büyük Düklük Sarayı zaten. Burada da böyle eylemi yapıyorlar. Yani burası buranın yönetim merkezi gibi düşünebilirsiniz. Avrupa Birliği ülkelerinde arkadaşlar demokratik bir şekilde istediğiniz şeyi destekleyen yürüyüşünüzü yapabiliyorsunuz izninizi alıp. Böyle polis de hem sizin güvenliğinizi sağlıyor hem de yani ne olursa olsun dışarıdan da birisi size saldırabilir. İçeride kavga çıkabilir. Onun için de önlem olarak polis böyle bekliyor. Ama hiçbir şekilde amaç göstericilere müdahale etmek ya da bir özgürlüğü kısıtlamak değil, tam tersine onların güvenliğini sağlamak. Bu şekilde bütün Lüksemburg polisi hazır bir şekilde bekliyor arkadaşlar. Güzel şeyler böyle eylemler görmek. Özellikle gerçekten Filistin'de yaşananlar hiç normal değil yani. Şöyle protestolar ilerledi. Gelin ben de size burayı anlatayım. Burası arkadaşlar 1572 yılıyla 1795 yılları arasında belediye binası olarak inşa edilmiş.
Yani Büyük Dük'ün sarayı abi aslında burası böyle yönetim merkezi gibi. Bak kapıda böyle nöbetçi abimiz de bekliyor. Elinde bildiğin otomatik silah var abi, süngülü. Hazır olarak bekliyor. 1817'den sonra arkadaşlar burası bir hükümet sarayı oluyor. İlk kullanan kişi de Prens Henry olmuş bu binayı. Ve şöyle bir şey var. İkinci Dünya Savaşı sırasında bu binayı Naziler işgal edip arkadaşlar taverna olarak kullanmış. Yani bildiğin içeriye girip buranın eğlencesine bakmışlar abi. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Naziler buradan çıkarıldıktan sonra işte Prens Mrens geri dönüyor. Tekrardan yerleşiyorlar buraya. Hala da burası bir devlet ofisi olarak kullanılıyor. Ama bazen böyle yılın belli dönemlerinde de burada turlar düzenleniyormuş. Bak burada da Ukrayna, Lüksemburg ve Avrupa Birliği bayrakları var. Gelin hadi hem sokakları gezmeye devam edelim hem de ileride Notre Dame Katedrali var bir tane. Oraya da gideriz. Zaten bu Notre Dame Katedrali abi her yerde var ilginç bir şekilde. Bütün Avrupa'ya Notre Dame Katedrali yapmışlar. Böyle hem modern hem tarihi sokakları var. Böyle ikisini birden birleştirmişler genelde. Bak bunlar da Roma İmparatorluğu'ndan kalan rölyefler. Böyle duvarların köşesinde. Çok ilginç bir yer ya. Bir de arkadaşlar burada bir Wi-Fi sistemi var şehirde. Şehrin her yerinde Wi-Fi'ye ulaşabiliyorsunuz. O çok kolaylık sağlıyor size. Direkt numaranızı girip kayıt oluyorsunuz. Size kod yolluyorlar telefon numaranızı. Ondan sonra istediğiniz gibi bütün şehirde sanki hücresel veriniz varmış gibi internet kullanıyorsunuz. Çok iyi. Bu neymiş? Rainbow Center. Gökkuşağı merkezi. Baksana dekorasyonlara yukarıdaki. Ne güzel. Burası Lüksemburg abi. İnanılmaz duruyor ya. Gelin şöyle daha net bir manzara noktası bulalım aşağıdan. Oraya da gidelim. Vay be. Abi güzel ülkeymiş ya, baksana. Bunların hepsini arkadaşlar şu anda bildiğiniz insanlar yaşıyor. Şunun bacası falan bile tutuyor yani. Bunlar normal insanların yaşadığı evler, apartman gibi. Şu ileride de böyle artık böyle iş merkezleri kuruluyor yani. Çünkü dediğim gibi büyük bir ekonomi burası. Finans merkezi, büyük şirketlerin de merkezleri muhtemelen o bölgede şurada. Yani bir de burası o kadar ufak bir yer değil. Yani İstanbul'un yarısı kadar yüz ölçüm olarak. O yüzden 3 tane de ili var buranın. Yani aslında tek olan yeri bu Lüksemburg City değil. Bu Lüksemburg denen ülkenin başkenti Lüksemburg City. Ama burada arkadaşlar bu ülkede tam 3 tane farklı il var yani. Öyle söyleyeyim. Şimdi bak şöyle de yürüyeceğiz. Gideceğiz, gideceğiz, gideceğiz. Oraları da göstereceğim. Şurada mağaralar var, yamaçlar var. Gelin bakalım yürüyelim şöyle surların üzerinden.
Çok güzel bir ülke burası ya. Bakın arkadaşlar, şurada gördüğünüz böyle mağaralar var ya, orası arkadaşlar bok tahkimatı olarak geçiyor. Bir sürü orada arkadaşlar böyle bak yeraltı mağaraları falan var. Bizim Kapadokya gibi duruyor bak, oradan böyle görebiliyorsunuz. Burayı arkadaşlar 1963 yılında inşa etmişler. Tünellerin uzunluğu tam 23 kilometre. Amacı bu şehri savunmak. Yani o yeraltı tahkimatlarından işte gir, çık, takıl, ateş et, ok at, bir şeyler yap diye. Baksana bildiğin doğal bir kale. Zaten onun üzerine de kale inşa etmişler zamanında. Tabii ondan sonra yıkılmış. Burası böyle şehrin en hakim tepelerinden birisi. Bunlar da şu an insanların yaşadığı şirin şirin evler. Düşünsene abi, evinin camı şurayı görüyor. Ne kadar güzel manzara ya. Bak abi şöyle yine duvar hattı devam ediyor. Yani gerçekten ele geçirmesi zor bir bölge. Napolyon'un hakkını yiyemeyiz bu konuda abi. Adam niye başarısız oldu belli oldu. Bak şu bina var ya gördüğünüz. Orası da Ulusal Müze. Lüksemburg Ulusal Müzesi. Yani National Museum olarak geçiyor.
Bakın şuradaki böyle mağara tahkimatlarını görebilirsiniz. Şu gördüğünüz kayanın altı tamamen mağara arkadaşlar. Boydan boya mağara. Bak şurada bir köprü daha var. Abi çok güzel ya. Böyle bildiğin filmlerdeki gibi şehir yani, ülke. Çok etkiledi beni. Böyle ufak ülkeler zaten hep böyle oluyor. Çünkü hep böyle ufak şatolardan, kalelerden evrildiği için bugünlere kadar. Bir de çok kuvvetli ailelerin oluyor. Genelde çok güçlü toplumların oluyor. O yüzden bugüne kadar geliyor. Bu da Lüksemburg'un evrimiymiş. Bak zamanla böyle genişlemiş. 1, 2, 3, 4 ıvır zıvır. Şu anda böyle. Bak burada şu anda şurada abi geziyor. Orası işte altındaki mağaralar. Giriş ücretli galiba ama şimdi gidip bakalım. Oğlum ne güzel ya. Her iki tarafı da baksana abi. Baksana abi, Harry Potter tren yolu gibi ya. Çok güzel yani. Ah. Hala bak böyle boydan boya kayalar devam ediyor yolun sonuna doğru. Bu tüneller arkadaşlar 963 yılından beri burada. Yani neredeyse 1000 yıldan daha fazla ama tabii ki zamanla bu tünel ağları da ele geçiren ordular tarafından büyütülüyor ve geliştiriliyor. Oğlum ne güzel manzaralar var ya. Buraya gelin bence ya. Burası gerçekten değiyor ve hani sadece ülke gezmiş olmak için değil. Bildiğin abi özgün bir ülke yani. Ben böyle manzaraları hiçbir yerde görmedim. Sadece buna benzer manzaraları San Marino'da gördüm. O kadar. Yani burası tamamen eşsiz bir yer. Neden bilmiyorum ama inanılmaz derecede fazla uzak doğu turist var burada. Dün gece otobüse de biner binmez her yer uzak doğu turist olmuştu. Çok ilginç yani. Ama bayağı turist çekiyor burası da abi. Gelin biraz daha sokaklarında yürüyelim ya. Bu abi de sürekli geziyor ya. Bunun tekerlekli piyanosu var. Bir sağa gidiyor bir sola gidiyor bak. İyi de çalıyor.
Buranın çöp kutuları çok cool ya. Hava iyice karardı. Saat 1.30'a kadar. Şimdi sokaklardayım. Ama size birazcık böyle gecesini de göstereyim dedim abi, baksana yine aynı konum. Çok göremeseniz de en azından bir fikriniz olur. Ama bence gerçek gözle çok güzel duruyor. Surlar murlar. Gözlüğü de ondan taktım. Ben de astigmat olduğu için geceleri çok iyi göremiyorum. Şimdi 1.30'a kadar sokaklardayım. Birazdan oturacak bir yer bulup size bir iç döküp sonra da videoyu bitireceğim. Hadi bakalım. Burası güzel. Böyle ışık da altı beni de görebiliyorsunuz. Şimdi abi ben 1-1,5 yıldır geziyorum, geziyorum ve geziyorum. Sadece geziyorum. İşte okulu bitirdim. Herhangi bir kariyere başlamadım. Dedim ki ben bu YouTube'u, bu sosyal medya gelir işini ben çözerim sandım. Ama olmadı. Yani 1,5 yıldır ben bu işi halledemedim. Yeteri kadar destek de görmedim. Özellikle yani sosyal medyada yeteri kadar abone olunmadı, beğenilmedi. O yüzden de bu iş büyümedi. Başka insanlara çok kapsamlı anlamda ulaşamadım ne yazık ki. O yüzden bu konuda birazcık moralim bozuk. Artık seyahatleri de zaten yönetemiyorum ekonomik olarak. Ve beni burada en çok üzen şey de abi böyle millet orasını burasını açıyor. Saçma sapan videolar çekiyor. Yani ne bileyim gidiyor abi Avusturya'da kızlara soru soruyor. Onlara yürüyor mürüyor. Milyonlar izleniyor. Biz burada abi oranın yaşamını, kültürünü, işte ekonomisini anlatmaya çalışıyoruz. Bizi izleyen yok. Yani bu konuda biraz şikayetçiyim açıkçası. Beni izleyenler, şu anda görenler muhtemelen zaten beni destekliyor ama eğer daha fazlasını yapabilirseniz, daha çok yorum atarsanız, daha çok beğenirseniz, bu son birkaç ayda bu kanalı belli bir noktaya getirebilirsek eğer ben bu işe devam edeceğim. Eğer biz bu kanalı belli bir yere getiremezsek de ben bunu devam ettiremeyeceğim, ettirmeyeceğim. Yani çünkü tamam hani hatıra matıra güzel, gezmek güzel ama Bu video işi çok kapsamlı bir konu. Abi sürekli çekiyorsun, sürekli araştırıyorsun, okuyorsun, sizlere anlatıyorsun ve bunun editlemesi de çok meşakkatli bir iş. Bu çok ciddi zaman alan bir konu abi ve eğer ben bunun karşılığını alamıyorsam, tam torunlarım, morunlarım izleyecek, okey izlesinler, çok da sevinirim ama hatıra olarak da kalsın YouTube'da, ama bunu bu şekilde sürdürmek çok zor. Şu ana kadar ben neredeyse abi 150-160 tane video attım. Shortslar hariç, ama ona rağmen kanal belli bir seviyeye gelmedi. Belki ben bir şeyleri yanlış yaptım. Belki yeterli destek gelmedi. Belki tıklanacak başlıklar atmadım. Çünkü tıklanacak... Abi ben bakıyorum videolarıma. En çok izlenenler hep gece hayatı abi. Başka bir şey izlemiyor musunuz yani bu insanlar? Ben anlamıyorum yani. Hep gece hayatı abi. Oranın tarihinden bahsediyoruz, kültüründen bahsediyoruz. Neyse. Durum bu şekilde. Böyle bir manzaraya karşı da size içimi döktüm. Hadi bakalım, şimdi ben bir buçuk saat daha buralarda takılıp sonra yavaş yavaş şeye geçerim. Otobüsüme, 1.30'da otobüs var. 1.30'daki otobüste saat 4'te havalimanında olacak. Bir gün havalimanında yatacağım. Sonra işte duruma göre bakacağız. Sonra Romanya uçuyorum havalimanından. Öyle, hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Lüksemburg günü, Lüksemburg bölümü böyleydi. Adios amigos. <laughs>